Evet arkadaşlar, ben Ahmet.
Evet herkese merhaba, ben Ahmet. Bugün Alperen'le beraber Dungeon Nightmares'in 3. gecesini çekeceğiz.
Az önce ikinci bölümünü çektik. Ne oluyor tabii? Orası Alperen gelecek.
Evet, şimdi ilk önce map'e bakıyoruz.
Onun. Abi ne değişik, bassana be.
Aga plan ne?
Ha? Plan ne aga?
Şuradan bakıyorum, sonra şuradan çıkarım, şuralara hop.
Aga bak şimdi. İlk şuraya bir git. Oradan geriye toplat, oradan pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Şu odaya, ondan sonra buraya, buradan buraya. Bitti. Amına koyayım yerini sen.
Aga. Aga. Şşş.
Ha. As duvarlara bak. Her neyse arkadaşlar, sadece duvar. Ha, mum en sevdiğim.
Video çekmeye alıştı piç.
En sevdiğim bu.
Aslında bana doğru çevirsem mi acaba onu?
Yanında. Korkmadı. Sana taşa.
Aha.
Arda arda iki tane verdiler ya lan.
Ha tamam.
Aynı sigara iki tane patlayan sigara koymak gibi.
Yakarım ulan burayı. Ulan keşke yakmasaydım ya.
Çok çok sıkıntı ya. E ne oldu, ne yaradı şimdi bu? <laughs>
Aga.
Hostik.
Duvarlara bak. Hareket ediyor oğlum duvarlar. Map'e de bakamıyorum şu an.
Asiktir. Ananı avradını bacını sikeyim. Aga eski oradan gideceğim.
Yola.
Aga rüyada her bir bok oluyor.
Aga. Ya ne bokum oyundur bu amına koyayım. Daha doğru düzgün bir. Aga daha yaklaştı bu.
Ölürsek ananızı sikerim. İlerleyemiyorum.
Çat diye bir geldi. Map'i de açamıyorum aga.
Abi gittikçe yaklaşıyor amına koyayım.
Ne oldu be yarak? Bunun nokta. Ananı sikeyim.
Ha siktir. Ananı avradını bacını.
Aga bu kız gelmiyor bana.
Koş üstüne koş. En azından kaçmaya yeri kalır. Burada ne yapacaksın amına?
Tak 4. Bak yaklaşıyor. Şu lan! Aga bak.
Hadi.
Kur'an çarpsın. Arada bir bakıyorum, ben istemsiz olarak ilerletiliyorum şu an.
Ha siktir.
O kız o kız aga. Resimlerdeki kız o.
Ulan biz sana ne yaptık amına kodum?
İşte bilmiyorum ki onu. Ağlama sesi.
Hep gene ağlar amına kodum.
Dur. Canavar sesiydi galiba.
Abi ne canavarın
Aga. Yakıyorum bunu. Yakmıyorum lan.
yakma amına kodum.
Eyvallah.
Aa, şurada şurada.
Fuck up, fuck up, fuck up.
Abi biz buradan nasıl çıkacağız?
Burası son diyor zaten amına koyayım.
Koşma aga. Canavar çıkacak, öldürecek.
Sesler yine çok fena. Bir şey geliyor.
Çok fena. Bak şimdi döndüğümüzde bir şey olacak.
Döndüğümde olacak.
Arkanda bir şey var. Aga orada. Orada.
İskelet la o.
İskelet. Ananı amına koyayım.
Bu ne?
O da iskelet.
Ha. Dur. Ne oldu be yarram? Tipe bak amına koyayım. Bu ben miyim?
Mum mum mum. En sevdiğim ben.
Be. Aga çok fazla mum verdiyse
Ananı sikeyim ben. O az siktir. Ama yapma böyle şeyler kuzum, yapma. Ayıp.
o kadar da korkutmadı da vurması korkutur artık. Aa bak bir şey geldi ya. Ya yanma be taşak.
Ya.
İskeletler artık vuruyor aga.
Aga biz sikecekler. Oynayamayacağız biz.
Tarafa bakalım. Türk channel'larında ilk bu oyunu bitiren biz olacağız. Daha önce bitirmediler ki, yarısını bıraktılar. Ay çok korkunç. Korkunç ne yapalım yani? Korkalım mı? Evet.
Ama
Tamam. Yine duygu değişimini o kadar hızlı yaşadık ki. Ha, şimdi çıkış.
Sonrasından şimdi sol alt köşede. Bak bana gel.
Vallahi.
Sana lan sana şimdi bak ya.
Koridorlar çok geniş be aga be. Bunlar bir de yürümeye başlamasın.
Aga 5. 6. bölümde yapar onlar Allah aşkına. Değişik değişik hareketler yapıyorlar Allah aşkına. Yani çok kötü yapıyorlar.
Zaten geniş koridorlarda olmayacakları kesin. Ben çıkışım.
Aynen buralarda. Aga.
İlla şu orospu çocuğun önünde mi geçeceğim? Neyi kapat? Anan amım vardı bu kadar geniş yaptım bize. Üflüyor ya. Üfleme üfleme piç.
Bakma kazanıyor.
Aa yakaladım. Söndürdüğüm gibi çıktı. Pusuda bekledi. Amına kodum piçi ya.
Saçları
Aga Kur'an çarpsın saçlarım elektriklendi. Daha dün duş aldım ve şu an saçlarım yağlandı korkudan.
Kas sıkıntı.
Dur la vursana bak.
Arkanı dön bakayım nasıl aranız.
Önümde.
Birisi bozuk parayla oynuyor. Kardeşim uğraşma. Bak mouse gitti gene.
Yani şey yap.
Kemik kırılıyor.
Adım abi.
Askelet. Askelet ne? İskelet.
Askelet.
İskelet ilerleme sesi büyük ihtimalle o. Şu taraftan ineyim. Sonra yukarı çıkayım, oradan da geri döneyim.
Yukarı aynen. Kaymıyor lan artık şey mouse.
Yine. Canavar geliyor. Yaktım onu.
Ananın amına geldi o zaman. O ne değişik bir şey lan.
Bilmiyorum ben bak.
Lavuklar.
Oldu be taşak.
Lavuklar kendini burada.
Baktım oralara zaten.
Yavaş yavaş çoğalıyor. Help me. Sana help me.
Belki de biz diyoruz aga bunları.
Acaba. Vardır ki kağıttan help me diyor. Çıktı ya.
İki rüyamıza birisi mi koydular ya, yapma ya.
Aga zaten rüya her şeyin mümkün olduğu bir yer değil.
Bence bu o yazılar var ya. Büyük ihtimalle bizim kızımız veya karımız vardı. O bizden yardım istedi fakat bize cinler minler musallat oldu falan bir şeyler oldu.
Aga bu bir şey değil.
Neye bastım ben taşak? Baktım.
Bakacağız oraya.
Aa! Bu ne? Bak.
Artık bekle orada aldık aga.
Tamam. Aynen.
Aynen. Ah sen ona.
Kendisi bukta kaldı geri zekalı.
<laughs> Biz de patlamış olacağız. Sağdan bak şimdi. Bir taşaklar olacak. Dönerken bir şey olacak aga. Yok. Kaç dakika oldu lan? 14 dakika oldu. Aga geçersek 4. bölümde çekeriz. Aynı videoda.
Yok aga çekmeyin. Renderlamak sikiyor beni.
Aga diğerinin 15 dakikada geçtiğimizi varsay. Ya da yarıda bırakırız.
Aga renderlamak. Gerçekten. Büyük ihtimalle şurada bir yerde zaten. Oyun.
Aynen.
Ha.
Helal. Ben hiç oynamadım ya.
Al ulan yaktım ulan mumları.
Ha ben hiç oynamadım. Ne yapacağız şimdi?
Çok kolay bitti zaten ben.
Yuh amına koyayım.
%94 şeyde bitirmişim. Evet arkadaşlar, bu videonun daha son bir videonun daha evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Amına koyduk.
Korku oyunları ve Dungeon Nightmares serisinin daha hani gelmesini istiyorsanız likelayıp yorum atmayı unutmayın. Yakında kanal ismi falan da değişecek. Öyle işte. Hani abone olun, arkadaşlarınıza gösterin. Biz de para kazanalım.